Bugün diyor ki on yedi Aralık bir darbedir diyor. Bu darbe altmış darbesinden, yetmiş darbesinden, seksen darbesinden çok daha önemli bir darbedir diyor. Lafa bak lafa. Ya o zaman idamlar oldu. İnsanlar öldürüldü. İnsanlar siyasi lince uğratıldı. Küçücük çocukların yaşı büyütülüp idam edildi. Nasıl oluyor da sen bu hareketi o hareketle kıyaslıyorsun? Nedeni şu. Hortumlar kesildi ya. Ben mağdurum efendim diyor. Ben bana karşı darbe yapıldı diyor. Yeter artık bu mağdur edebiyatı, kabak tadı verdi artık. Yeter artık. Ayda on bin lira para alıyorsun. Emekli aylığı alıyorsun. Bir tane uçak yetmedi, ikinci uçağı aldın. Ev kirası vermiyorsun. Dolmuş taksi parası vermiyorsun. Nereye gidersen devletin imkanıyla gidiyorsun. Ya sen mağdursun da peki bu dokuz buçuk milyon emekli mağdur değil mi? Hapishanelerde yüzlerce masum insan var dedi. Yatıyor. Daha düne kadar o insanlar hapse girsin diye savcılığını üstlendi. Hala mağdur edebiyatı yapıyor. Eğer bu ülkede mağdur olan birisi varsa İlker Başbuğ'dur mağdur olan, sen değilsin. Eğer bu ülkede hala mağdur olan varsa Teğmen Çelebi'dir. Sen değilsin. Boynuna poşu taktı diye on bir yıl hapisle yargılanan Kırmızıgül'dür, sen değilsin. Ya mağdursa bu ülkede Kudüs'ü Okkır mağdur kardeşim. Sen zalimsin. Zulmediyorsun bu millete. Sen mağrursun. Millete tepeden bakıyorsun. Biz milletin içinden geliyoruz. Hadi canım sen de. Sen nerede, millet nerede? Millet aç, sefil, perişan vaziyette. Sen milyarlarınla oynuyorsun. Ben dedim ki gazetelerde haberler yer alıyordu. seksen beş milyon avroluk bir yolsuzluktan söz ediyorlardı. Dediler ki hemen hükümet sözcüsü atıldı. Efendim bu çok afaki bir rakam. Yolsuzluk yok demiyor bakın. Afaki bir rakam diyor. Yüksek bir rakam mı diyor veya düşük rakam mı onu bilmiyoruz. Ama bu ülkede bir başçalan var. Ne diyor? Eğer afaki ise kardeşim sen çıkarsın rakamı açıklarsın, e biz de öğreniriz. En iyi rakamı kim bilir? Çalan adam bilir. Ne kadar götürdüğünü o bilir. Ben gazetelerdeki haberi söyledim. Hiç boşuna milleti kandırmasın. Bize karşı darbe yapıldı. Biz mağduruz edebiyatı da yetti artık. Sen kardeşim bu ülkede yolsuzluklar konusunda çete reisisin. Ve ustasın bu konuda. Kimse yolsuzluklar konusunda senin eline su dökemez.
Erdoğan'ın bir korkusu var. Mağdur edebiyatı yapıyor, darbe yapacaklar. Altında yatan şu. Oğlum Bilal Erdoğan ifade vermesin. Uzun süre saklandı. Baktık geçen gün babasıyla beraber aynı arabaya binmiş. Ne demek bu biliyor musunuz? Bu devlete meydan okumadır. Ey yargıçlar, siz benim çocuğumu alamazsınız. Neden? Çünkü benim çocuğum yolsuzluk da yapsa, katliam da yapsa, hırsızlık da yapsa, rüşvet de verse, rüşvet de alsa onun yaptığı meşrudur ve onun güvencesi benim diyor. Sen diyorsun ki ben seçimlerde hesaplaşacağım. Sandıkta hesabımızı göreceğiz. Demokratik bir ülkede rüşvet ve yolsuzluğa adı bulaşanların hesap verdiği yer yargıdır. Benim görevim de seni o yargının karşısına çıkarmaktır. Sandığa gideceğiz. Hesabını sandıkta soracağız. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını soracağız. Bu mücadele sıradan bir mücadele değildir. Bu mücadele haklı ile haksızın mücadelesidir. Bu mücadele tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenle o yetimin hakkını savunanların mücadelesidir. Bu mücadele hukukun üstünlüğünü savunanla hukuku ayaklar altına alıp çiğneyenlerin mücadelesidir. Bu mücadele rüşvet ve yolsuzluğa karşı direnen ve mücadele edenle rüşvet ve yolsuzluğu meşrulaştıranların mücadelesidir.